Çekiyor mu dayı şu güzellik, şu tazelik korunmalı, şu baksana şu saça başa, şuna baksana ya. Gençler baş başa kalalım kalalım diyorsunuz, kaldık. Bugün size yeni aldığım arabayı göstereceğim. Ben yalnız böyle bir video çekmeyecektim. Ben Instagram'da dedim ki milletin dedim durumu dedim fazla iyi değil. Bizim dedim ekonomimiz fazla iyi olmadığı için böyle güzel arabalar, böyle araba aldım falan filan çok olmamalı dedim ama herkes bana dedi ki abi yapıştır gitsin. Abi acıma, hiçbir şey olmaz. Bir kişi bile demedi ki çekme. Siz de merak ediyordunuz. Ben de biraz farklı bir araba aldım biliyorsunuz. Ben Linea 1.3 Multijet. Türkiye'den özel istettim. Gümrükte sorun olmuş. Gümrükte sorun olduğu için bana muadilini verdiler. Ama benim halen daha gönlüm, kalbim Linea'dan yana. Her türlü Uber'e gider. Kaza anında sakatlanma riskin yok. Direkt ölüyorsun. Malzemesi çok acımasız. Ama ben gümrükte sorun yaşadığım için bana muadilini verdiler. Arabamız jantsız, biraz pis, sunroof var ama bu değil. Arabamız 2014 CLA 250. Arabamız kuş gibidir. Her türlü dosta eşe gider. Zaten ben de dosttan aldım. Muhammed abiden aldım. Bana uyguna geldi. Jantlar kompakt disk olup, yok sallıyorum abi, öyle terimler var ya. Bende onlar yok. Arabamız bu. Arabayı 16.5'a aldım ben. 16.5 hangi birim olduğunu biliyorsunuz. Ben hangi ülkede yaşadığımı biliyorsunuz. Kuveyt dinarıyla aldım arabayı. Arabamızda çift egzoz ve twin turbo bulunmakta desem o da dümen olur. O kadar ben de bilmiyorum. Bakın arabayı şimdi beraber tanıyacağız. Daha bir kere sürdüm. Ondan sonra arabada check engine yandı. Mercedes bayisine götürdük, getirdik falan bir şeyler oldu. Ben de daha adam akıllı sürmedim. Arabamız deri koltuk. Bu ne derisi bilmiyorum. Ne bu? Buffalo mu bu? Taş gibi yavrum benim. Arkada bak hemen oturalım abi. Arkaya ben de yeni yeni oturuyorum. Sizle beraber oturuyorum. Arabanın yalnız 65 derece olduğu için hava rahat edemiyoruz. Neyse abi konuya geliyoruz. Tekrardan Mercedes'e odaklanıyoruz. Evet arkadaşlar, Mercedes aldım. Mercedes aldığım için de çok araba videosu çekmek taraftarı değildim. Ama söylediniz illaki gözükecek dediniz. Uber yapacağım falan filan. Haklıydınız. Mesela şuralarda ufak küçük ledler var. Bunlar yanıyormuş. Bak şurada bir şey yanıyor herhalde. Yanıyor mu lan? Ben de bilmiyorum o kadar. Dediğim gibi beraber tanıyacağız. Araba şey olarak fazla büyük değil. Bak benim kafa böyle zorlayınca değiyor. Ama Uber'de çok sorun olmaz. Çünkü Uber'de genelde bir kişi biniyor. Ben de şunu öne itersem buraya da kimse gelmezse bir sorun olmaz. Bak adamlara çakmaklık taktık. Daha ne yapalım? Şu arabamızda bir adet burayı yırtmışlar. Ne oluyor la burada? Arabada şurada bir şey var da ben bunu kırarım Allah'ıma, benim elimde kalır abi. Fazla arabamız küçük. Belim eli vurduk Allah'ıma. Arabanın arka küçükmüş lan. Bilmiyordum.
Neyse Uber'de olur ya, adama Mercedes'te geliyoruz. Ne olacak, ne bekliyor da yani. Ama araba gri mri ya, benim eski güvercin de griydi. Ben griyi seviyorum. Ben Yüzüklerin Efendisi falan Age of Mage of oynarken de hep griyi seçiyordum. Burada bunu da dedim belki kafama takarım sizi. Ama araba küçük olduğu için kafama takamıyorum. Çünkü içeri bindiğim zaman şey olur. Bunu nereye koyacağım? Birileri geldi. Arabanın yerini değiştir diyor. Lan siz burayı mı kullanıyordunuz? Ben bilmiyordum ki. Çocuklar buranın öğrencisi. Biliyoruz birbirimizi. Bir arada selamlaşıyoruz. Ama bilmiyordum. Bak şimdi sorunu anlatacağım. Arabayı ilk aldığımdaki sorunu anlatacağım. Niye? Park ne amına sikeyim ya. Neyse oldu. Gençler tip tip bakma. Kardeş dedik. Adamın canını sıkma. Biz abi Türk milleti adamız biz. Biz arabaya bindi mi geriliyoruz. Havada sıcak zaten. Şuraya geri koyuyorum arabayı. Adamın plakası da elektrik. Muhtemelen elektrik mühendisliği okuyor. Şaka yapmıyorum. Gençler öyle böyle sıcak değil. Dur şimdi dur. Klimamız var. Aç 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 aç. Oh. Vey. Benim eski arabada klima yoktu, hatırlıyorsunuz değil mi? Ben nasıl yaşamışım oğlum o arabada? Klima vardı da çok az üflüyordu. Şimdi madem içine oturduk, içinden devam ediyoruz. Döndürüyorum. Gençler arkanızdayım, merak etmeyin. Ben de buradayım, sizlerleyim yani. Şimdi 3 adet göt şekli bulunmaktadır. Birinci göt bana ait olmalı. İkinci göt eşiniz, dostunuz veya çok sık kullanan birisi varsa o olmalı. Üçüncü göt de tekrardan size ait olmalı. Bu rahat pozisyon, bu Uber pozisyonu olabilir. Uber'de öyle koltuğu eşek gibi arkaya dayamayacaksın. O zaman yolcu uyuzluk yapıyor. Bu dizini baba dayıyor. O dizini dayıyor baba o şeye, sen uyuz ol diye. Oradan böyle seni taciz ediyor sinir sinir. Sen de diyorsun ki yapma. O da uyuzluk yapıp tekrar yapmaya devam ederse adamı atıyorsun, oradan bir şeyler oluyor falan filan. Neyse. Bunların hepsi başıma geldi. Bunlar hep yaşanmış şeyler. Neyse gelelim koltuk ayarına. Bunu ittiğin zaman öne gidiyor. Geri çektiğin zaman da çok acayiptir. Bak çok ilginçtir. Geri gidiyor. Burada bu ne, bunu anlamadım. Ha bu şeymiş de arka taraf. Bu arka taraf. Bu. Bu bızdık ne? Bu ne la bu? Bunu bilmiyorum bunu. Burada gördüğünüz üzere ayna ayarları var. Bak adamla gavur yapmış. Alman yapmış gençler. Avrupa Birliği'ne sizden önce girmiş bulunmaktayım. Artık bundan sonra Alman arabası kullanıyoruz. Bak adamları görüyor. Bak. Bak dahta. Görüyor musun? Malzemeyi görüyor musun? Daş, daş. Bir lineye kadar olmasa da. Yine de iş göreceğini düşünüyorum. Torpidosu çok küçük. Şu kadar. Burada ne olur ne olmaz peçetelerimiz var. Operasyon peçeteleri. Ne olur ne olmaz yani. Bir şey dökülür falan, hemen yanlış anlamayın ya.
Gelelim çakmaklığa. Bu çakmaklığa ben sinir oldum abi. Bu çakmaklık çok rahat çalışmıyor. Bir de bunun, hadi çıkarayım, böyle kısa mısa bir şey olması lazımmış. Bu farklı olacakmış bu Alman arabalarında. Bunlar nazlı. Bu Japon arabaları Kore arabalarınınkinden daha farklı. Niyeyse bilmiyorum abi. Öyle bir şey yapmışlar. Ben de gittim bunu aldım. Uber'de bu mesela benim GoPro'nun şarjörü. Bunu buraya böyle takıyorsun. Bunu buraya yapıştıracağım. Tam böyle buna uygun zaten benim şeyim. O cama yapışan. Yine güzel oldu. Yine ayarladım. Buldum şansa. Bunun daha büyüğü vardı da küçüğü de vardı. Küçüğü uydu. Dinliyorsunuz mu? Orada mısınız gençler? Heh. Ben de arkanız dönük ya şimdi. Göz teması kuramıyoruz ya, ondan şey oldum. Yalnız akşamları şu ışıklar inanılmaz az. Bayağı karanlık oluyor. Şu arkada da var. Ama ben Anıl Güler olarak, ailenizden biri olarak, eşiniz dostunuz olarak, bir abiniz olarak, kardeşiniz olarak size daha iyi Uber videoları gösterebilmek için paraya kıyıyorum ve buraya Rolls Royce ışığı yaptırıyorum. Buralar böyle efilli olacak. Yani bilmiyorum olacak mı, nasıl olacak bilmiyorum da yani gideceğiz öyle diyeceğiz, adam elektrikçiye yapabilirse yapacak. He ben bu arabayı 4 Levent sanayiye götürseydim, Ankara Ostim sanayiye götürseydim her türlü yaparlardı. Ama buradaki Meksikalılara çok fazla güvenmiyorum, bilmiyorum. Muazzam geri dönüşler olacak. Muazzam muhabbetler olacak. Size Amerikan toplumunu böyle damarlarınızda hissettireceğim. Böyle gezecek böyle. Kültür içinizde gezecek. Neyin ne olduğunu anlayacaksınız. Gelelim Mercedes'e. Burada çok ilginçtir. Bak çok ilginçtir. Müzik çalıyor bu. Burada çok ilginçtir. Radyo var. Buna basıyorsun, açılıyor. Bak şimdi çok acayip bir şey daha var. Basıyorsun, kapanıyor. Dörtler var. Klima çalışıyor canavar. Böyle işte sağ tarafa o kadar, sol tarafa bu kadar, öyle cik cik şeyler yok. Bizde öyle şeyler yok aga. O kadar paramız yetmedi bizim. Yok bana 50 Fahrenheit, sana 60 Fahrenheit, öyle yok abi. Bütün herkes eşit şartlarda. Soğuğumuzu da sıcağımızı da burada biz kardeş kardeş beraber yiyeceğiz. Gelelim sigortaya. Sigortayı aradım. Dedim hi dedim, hi dedi. Ben dedim I change my car falan filan. Dedi ne vardı? Honda vardı. Honda'yı dedim iptal etmiştik. Yerine dedim Mercedes aldım. Ben dedim büyüdüm dedim. Ben dedim kardelenim dedim. Ben dedim okulumu okudum. YouTube'a başladım. Ben dedim hak ettim dedim. Ben dedim tırnaklarımla geldim dedim. YouTuber'lar çok para kazanıyormuş, doğru mu dedi. Hayır dedim ya, ne münasebeti. YouTuber'lar acına ölüyor. Twitch'çiler, YouTuber'lar bunlar acına ölüyor. Hiçbirinin parası yok. Siz hiç gördünüz mü böyle lüks arabaya binen bir Twitch yayıncısı, YouTuber falan? Ben hiç görmedim. Ben dedim ben istisnayım. Ben dedim aralarından sıyrıldım. Az bir şey para kazandım, o yüzden dedim CLA aldım dedim. O da tamam dedi. Yalnız dedi 350'yi dayarım dedi ağzına aylık.
Ben çok geldi açıkçası. Yani 350 dolar gerçekten çok. Şu an buna full coverage. Yani hem karşıyı karşılıyor hem seni karşılıyor. Bir de 500 dolar mı 1000 dolar mı ne deductible var. Deductible ne? Adam yani 1000 dolara kadar vermiyor. Sen tut ki abi arabayı çarptın. Hasar 950. Vermiyor. 1000 dolar deductible diyor. Yani 1000 doların üstünü veririm diyor. 1001 dolar oldu mu veriyor. Komple hepsini veriyor. Yani diyor ki öyle manita gibi öyle sıyırma diyor. Öyle arabayı ufaktan da öyle koydu mu diyor, delikanlı gibi göçerteceksin arabayı diyor. İyi dedim abi dedim. Anlaştık dedim. Kliması çok iyi ama. Abi böyle bir şey. İçinden çıkasın gelmiyor la. Koltuklar rahat. Deri belimi verdim abi böyle. Oo. Nasıl bileyim belimiz bir rahat gördü. 30 yıllık hayatımda belimiz bir rahat gördü. Hak etmedim mi ama? Videoyu izledikten sonra videonun altına coğrafya kaderdir, biz 16 bine bisiklet alamıyoruz gibi yorumları yapmayı unutmayın. Beni şaşırtmayın. Haklısınız. Diyecek hiçbir şeyim yok. İniyoruz abi. Şimdi dur ya, ben niye buraya park ettim? Ben niye kapattım ki? Arabayı düzelteyim. Buranın geleni geçeni oluyor. Şimdi bak burada görmüş olduğunuz çocuk klasik bir Kaliforniyalı. Kızlar görüyorsunuz değil mi? Adamlar bizden daha yakışıklı. Yalan yok. Görmüyor musun çocuğu? Ne yalan yok herhalde. Böyle geziyor bunlar burada. Titan gibi geziyorlar. Hepsinde fizik zaten. Adamlar nasıl ballı doğuyor ya. Bize bak, saç yok. Benim anneannemin kalbi delikti. Dedem 56 yaşında öldü. Kalpten öldü adam. Babam gitti hastalıktan. 60 dedi mi yamuluyoruz biz. Bunlar bir de 80'e kadar böyle yakışıklı devam ediyor. Neyse dur şimdi konuyu değiştirmeyelim. Gençler bu arabaların sorunu varmış. Ben de şaşırdım ilk duyduğumda. Zaten hayal kırıklığına uğradım. Disappointed dedim yani. Böyle öyle böyle disappointed değil. Şimdi sen bu arabayı aldın. Gördüğünüz üzere arabada vites yok. Şimdi sen dolmuş şoförlüğü yaptıysan uzun seneler, taksi şoförlüğü yaptıysan bu eli koyacak yer yok. Bak görüyorsun. Böyle sarmıyor. Böyle burada viteste olacak bu el. Neyse vites yok. Vites buradan. Frene basıp yukarı aldığın zaman R'ye taktı. R ne oluyor abi? Geri vites. Bak hep al millet canavar. Cin cin. Şuna bastığın an P oluyor. Aşağıya bastığın zaman da araba gidiyor. 0404 benim doğum günüm. Herkes akıllı olsun. Aha benim doğum günüm. 85 Fahrenheit benim doğum günüm. Benim doğum günüm. 42.000 mile'da araba. Yani bu ne demek biliyor musun? Bu araba temiz demek. Neyse. Ben bu arabayı aldım. Yukarı çekiyorum. Olmuyor. Aşağıya çekiyorum. Olmuyor. Muhammed abi aradım. Abi dedim bu araba bozuk. Dedi nasıl olur? Dedim böyleyken böyle. Aldı arabayı Mercedes'e götürdü. Mercedes demiş ki 2014 CLA'larda bazen böyle beyin problemi olabiliyor. Ben şaşırdım böyle bir şey duyunca. Adamlar dedi ki reset falan atacağız. Bir şeyler olacak dediler. Yaptılar. Yalnız yaptıktan sonra Muhammed abi bu arabayı aldı. Evine giderken tak check engine yanmış. Yani motor problemi yanmış. O da büyük bir sorun. Ben dedim tamam bu araba yalan oldu. Muhammed abi dedi ne yapacağız?
Dedim ben dedim araba istiyorum. Tamam dedim, bana dedim Linea al o zaman dedim. Kader kısmet olmadı. Yok dedi, ben sana dedi Audi A4 alacağım dedi. Tamam abi dedim. Tam bana işte Audi A4 almaya gidecekti. Ondan sonra Mercedes'ten bir telefon. Demişler ki o sorun böyle böyle önemli bir sorun değil. Biz ona reset bir daha atacağız. Başka başka şeyleri var, onu da yapacağız dedi. Bu araba gidiyor ondan sonra tekrardan oraya. Bak bu araba Ankara Ostim sanayiye gitseydi hiçbir şey kalmazdı. Hiçbir sorun olmazdı. Bu araba 4 Levent'teki sanayiye gitseydi hiçbir şey olmazdı. Türkiye'nin dört bir tarafındaki herhangi bir sanayiye gitseydi hiçbir sorun olmazdı. Bunlar anlamıyor, arabayı bozuyor. Neyse abi gittik aldık, adamlar da garanti verdi. 1000 dolara yaptılar. Muhammed abi dedi 500-500 kırışalım dedi. İyi dedim abi, 16'yı almıştım. Oldu sana 16,5. Bir kısmını da verdim. Şimdi geri kalan kısmını da hemen tamamlamam lazım. Çünkü ben birine borçlu olunca kendimi rahatsız hissediyorum. Ne kadar yakınım olursa olsun fark etmez. Benim borcum olmamalı. İnsanların bana borcu olabilir. Sıkıntı yok ama benim olmayacak abi. Racon gereği bu işler böyle. O yüzden Uber'de inspection'dan, sigortadan falan geçtikten sonra it gibi çalışmaya başlayacağım. Ondan sonra gelsin. Böyle bir serüvenimiz oldu. O yüzden öyle taktiği alamadım. Çok uzun sürdü biliyorum. Ben o yüzden Uber videoları falan bayağıdır atamadım. Ben de atmak isterdim. Atamadım yani. Ne yapayım? Olmadı. Araba gelmedi. Nasip değilmiş. Ben de işte diğer videoları çektim. İşte diğer contentler oluşturdum kendime. Videolar falan filan çektim. Bir şeyler yaptım. Ama sevişmeye devam edeceğiz kardeşim. Tek başıma olduğum videolar devam edecek. Kafa dengi sağlam bir adam bulduğum zaman da Amerika turu yapacağım. Bunlara da başlayacağım. Böyle parası olan bir adam lazım abi. Kime sorsam param yok diyor. Var da parası yok milletin. Yani benim de öyle. Var ama yok. Ama var. Milletin yok. Benim var. Aynı şeyi yapıyoruz. Aynı oranda para kazanıyoruz ama onların yok. Kapat ya. Benzin koymadınız arabada ya. Araba bu gençler. Bir hayırlı olsunu, bir Allah kaza bela vermesini alırım. Kıskanmayacağınızı biliyorum. Kıskanılacak bir şey yok. Yani var da yok. Kurban olduğum inşallah size de nasip eyler. Ne diyeyim ki? Bak şimdi buna basıyorsun kapanıyor. Buna basıyorsun açılıyor. Görüyor Alman yapmış abi adam. Adamlar boşuna o kadar Dünya Kupası'nı almadı. Adamlar disiplinli adamlar. Bak şimdi bak. Bak olaya bak. Bak buna bastım. Meha açıldı. Görüyor musun? Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Gördünüz. Ama kapanması yok. Düşünememişler. Bak bu Almanlar kadar cahil cüvela bir millet olamaz. Bak görüyorsun kapanmıyor. Belki de vardır la, dur şimdi. Görüyorsun değil mi? Almanlar abi bu işi bilmiyor. Bilmiyor. Kardeşim bilmiyorsan yapmayacaksın. Yapmayın kardeşim. Zorla mı yaptırıyoruz ya? Bunu bilmiyorum. Bu buradaydı anasını bu. Muhammed abinin çocuktan kalma herhalde bu. Şaşırmayın o yüzden. Bu. Bu ne oğlum ya? Bakalım yedek teker var mı? Onlar da önemli. Irzını sikeyim. Yedek teker yok. Var mı oğlum burada kapatma lan, ben mi bilmiyorum.
Yok. Bu ne lan? Şurada bir şey var. Bu ne lan? Allah Allah. Neyse böyle kapanıyor işte herhalde. O kadar da kapat kardeşim. Her şeyi adamlara yaptırmayın siz de. Arabamız böyle bir araba. Amerika'ya geleli 3 sene oldu. Böyle bir araba nasip oldu. Daha çok çalışsaydım daha çok para yapardım. Ama ben böyle çalışma taraftarı bir adam değilim. Sevmiyorum abi çalışmayı. Hatta yani Uber'de bile öyle bir hale geldik ki artık video çekmek için Uber yapıyorum. Şöyle bir de kapak fotoğrafı alayım mı şöyle? İzninizle. Bak önümde de bir tane şey var abi. Bak buraya koyuyorum. Ha buraya. Ama o ışıkları yapınca acayip olacak. Öyle hissediyorum abi. İnşallah yani. Aman koyayım bu ne? Ya dur şunu şuraya koy. Saçımız başımız bozuldu değil mi? Ne güzel yakışıklıydık. Yine olduk mu atırsızı? Şimdi bak düşünüyorum. Daha 2 gün önce ben Türkiye'deydim. Yani öyle geliyor. Hatırlıyorum yani. Çalıştığım zamanlar bana diyecekler ki işte sen bu arabayı alacaksın. Tamam, ne iş yapacağım? O zaman güzel bir işim olması lazım. Bakıyorsun. Bir şey yapmıyorsun yani. YouTube mutup yapıyorsun. Medya işine girmişsin. Oradan yolunu bulmuşsun. Yeni yeni insanlarla tanışıyorsun sürekli. Şaşırtıcı. Yani bu kapılar ne ara açıldı? Ben bu arabayı ne ara aldım? Ne ara bunun hevesine girdim? Ben bunun ne ara tribine girdim? Yani ilginç. Araba gerçekten çok dikkat çekiyor. Bakıyorlar. Hani böyle Amerika'dasın, işte o araba ne ki falan demeyin. Öyle çok kişide de yok. Ama umarım siz de alırsınız. Hava atılacak bir araba değil. Hava atmak için zaten almadığımı biliyorsunuz. Ama hava atmak için alanlar var. Atsınlar tabii amına koyayım. Almışlar o kadar. Dediğim gibi umarım kimse yanlış anlamaz. Ben bunun videosunu çekmeyecektim. İstediniz. Size araba tanıtım videosunu çektik. O yüzden çektik. Şimdi sıradaki videolar muhtemelen Uber videosu olacak. Şu an Uber'de pending'deyiz. Onlar geçsin. Hepsi approve olsun. Online deyip görevimize başlıyoruz. Ama arkaya da ışık falan yaptıracağız. Bakalım o kaç gün sürecek. Onu da göstereceğim. Onu da bildireceğim. Gençler, Allah'ınıza it olurum. Bu arabayı sürmek benim hakkımsa siz de buraya benim yanıma geldiğiniz zaman, beni ziyarete geldiğiniz zaman bu arabaya binip beraber dolaşmamız, bu arabayı sizin sürmeniz sizin de hakkınız. Çünkü ben sizin sayenizde aldım. Yalan yok. YouTuber'lar az para kazanıyor diyorlar ya. Aman ha. Ya beni konuşturmayın şimdi. Hadi, hadi Allah'a emanet olun gençler. Görüşürüz. Şu da ilk başta video açtık. Komşunun arabası. Adam çocuk görse morali bozulacak ya. Bizim yanda Arap var. Bir tane Suudi Arabistanlı da. Bizim hatunlar, bizim komşular baksana. Arada parti martı yapıyorlar. Kilitledik mi lan? Kilitledik mi lan kapıyı? Çalarlar mı alırlar.
Abi merhaba.
Merhaba kardeşim.
Şimdi bu arkada görmüş olduğumuz araba benim mi?
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle.
Vallahi abi güle güle kullanacağım da yani şu an şaşkınım, mutluyum.